Fenerbahçe Gençler Birliği mücadelesi. Ee, yine benim e, istatistik maçlarımdan bir tanesi. Bu iki takımın daha önce oynadığı maçlara baktığım zaman aralarında oynadıkları son on maçın dokuzu üst, dokuz tanesi de karşılıklı gol var olmuş. E, ancak bunlar da Gençler Birliği hiç bu kadar kötü değildi. E, bunun altını çizmek lazım. E, Gençler Birliği küme düştü bence. E, yani çırpınacak da pek bir şey yok. Kadro kaliteleri e, yetersiz. Bu savaşı e, kazanabileceklerini zannetmiyorum. E, ancak Fenerbahçe maçı için hani net Gençler Birliği kaybeder demek yanlış olur. Çünkü bir hoca değişikliği oldu. Her zaman e, büyük takımlara karşı Anadolu kulüpleri daha iyi motive olur. Oyuncular kendimi göstereyim ister. E, tabii ki işi çok zor Gençler Birliği'nin. İşin Fenerbahçe'ye bakacak olursak e, Fenerbahçe iç sahalarda bu sene çok kötü. Yani e, uzun yıllardır görmediği mağlubiyetler gördü peş peşe. E, işte en çok mağlup olduğu sezon falan. E, yine Fenerbahçe'nin bir hastalığı var bu sene, erken gol yeme. Özellikle iç saha maçlarında. E, bu olursa Fenerbahçe zorlanabilir ama onun haricinde maçı rahat kazanacağını düşünüyorum. E, yine gollü, e, en az üç gol olacağını düşündüğüm bir maç. Gençler Birliği ligin en kolay dağılan, en çok dağılan takımlarından biri, yediği zaman darmadağın olabiliyor. Yani bir anda e, film kopuyor Gençler Birliği'nde. E, Pelkas, Pelkas geçen maç bir e, ağır darbe aldı. Oynayabilecek durumda, kendi de açıkladı doktorlar. Ben olsam yarın ligin en zayıf ekibi, son sıradaki ekibi Gençler Birliği'ne karşı Pelkas dinlendiririm. Şimdiden onu e, derbiye hazırlarım mental olarak. Hocanın tercihi ne olacaktır bakacağız yarın ama yani mutlaka dinlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum Fenerbahçe adına. Fenerbahçe'nin puan kaybı lüksü yok. Yani şampiyon olmak istiyorsan, bu yarışı kovalamak istiyorsan Galatasaray'ın yaptığı hatayı yapmaması lazım. Ligin son sıradaki Gençler Birliği'ne kendi evinde puan verirsen yani şampiyonluğun gelmesi hayal olur. Fenerbahçe yarın hani yine söylediğim gibi erken gol yiyip bu maçta zor olarak kazansa da, zor kazanırsa derbiye bu yansıyacaktır ama alınacak iki üç veya daha farklı galibiyetlerde rahat oyun, erken kopan bir maçta daha özgüveni yerine gelecektir Fenerbahçe'nin. Stoperler de e, bir türlü o kaliteyi sağlayamadı. Daha önceki videomda da söylemiştim ama yeni transfer Slaza'yı unutmuştum. Yani bahsetmemiştim. Ama yine Serdar'ın e, Fenerbahçe'nin stoper olmadığını düşünüyorum. Serdar'ın standart bir iki maç iyi, ondan sonra ya bir sakatlık ya bir kart cezası derken hop bir hata, Serdar hep düşer. Ama geçen haftayı Kazanmasını sağlayan <laughs> en büyük etken de iki stoperiydi Fenerbahçe'nin. Yarın çok bu stoper mevzusu problem olacağını zannetmiyorum ama Beşiktaş maçı e, orada başına iş açabilir. Aboubakar, Larin, orta sahadan gelen destek. E, hele yarınki mücadele bir sonuçlansın Fenerbahçe'nin, ona göre e, üç büyük şampiyonluk yarışında olan takımların şampiyonluk değerlendirmesi, e, kadro tercihleri, önümüzdeki maçları hepsini değerlendireceğimiz videolar yine çekeceğiz. Bakalım maçı izleyip göreceğiz. Maçtan sonra bir değerlendirme videosu yine çekebilirim. Bakalım.